Efendim kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden söyleşimizi sürdürüyoruz. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Yasin Öztürk'ü ağırlıyoruz. Gündem konumuz tabii ki siyaset ve Denizli. Şimdi biraz da Denizli'yi siyaseten konuşalım. Yani şu anlamda Denizli Milliyetçi Hareket Partisi açısından ne ifade ediyor?
Evet.
Burada bir milletvekili var ve partinin genel başkan yardımcısı.
Evet.
Yani herhalde bir partinin bir yeri önemsediğini göstermesinin göstergesidir diye düşünüyorum bu.
Göstergesi.
Sonra ilk kongresine baktık. Partinizin kurucu başkanı rahmetli Türkeş'in oğlu Sayın Tuğrul Türkeş Genel Başkan Yardımcısı yine geldi.
Evet. Evet.
Divan başkanlığını yaptı.
Yine Denizli'ye partimizin vermiş olduğu önemi gösteriyor.
Evet. Bunun ötesinde sizin değerlendirmeniz ne olacak? Neler söyleyeceksiniz?
Ne manada?
Denizli yani MHP açısından ne ifade ediyor? Ne ifade etmeli ya da?
Denizli MHP açısından ne ifade etmeli ve ne ifade ediyor? Baktığınızda ben Denizli'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir tabanı olduğunu biliyorum sonuçta.
Hı hı.
Ve açıkçası bir dönem Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş, hayatının herhangi bir döneminde Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş kişilerin aynı seçim takviminde, aynı ortamda, yani önümüzdeki işte 7 Haziran seçimlerinde bu defa bir kere vereyim dese %60'a yakında oy alacağımızı biliyorum. Yani Denizli tabanının, Denizli halkının %60'ı hayatının herhangi bir döneminde Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiştir. Hepsinin aynı anda oy verdiği ortamda ben %60 oy alacağımı da biliyorum. Yani Denizli'de taban olarak Milliyetçi Hareket Partisi her zaman vardı. Hatta size şöyle bir ifadede bulunayım. Türkiye genelinde belki bilmiyorsunuz, ilk yerel seçim başarısını Milliyetçi Hareket Partisi kalede almıştır. Biliyor muydunuz?
Buyurun, sizden dinliyoruz.
Evet. Yani Denizli'de Milliyetçi Hareket Partisi %2-2,5 aldığı 1969-72 dönemlerinde dahi Türkiye genelindeki ilk belediye başkanlığını kalede almıştır. Denizli Milliyetçi Hareket Partisi açısından bu anlamda da önemlidir.
Evet. Şimdi tabii il kongresine gelinceye kadar enteresan bir durum oluştu.
Ne gibi?
Mevcut il başkanı istifa etti. Ardından genel merkezin atadığı bir isim.
Evet.
Her ikisi de yıllardır bu camiaya hayatını adamış isimler.
Evet.
Kongreye kadar partiyi idare etti.
Evet.
Seçime girildi. Seçimle göreve gelen bir il başkanı. Siz bu silsilenin son halkasısınız. Bu gelişmeleri siz nasıl değerlendirdiniz?
Evet.
Yani baş döndürücü bir hızla bir değişim söz konusu oldu.
Evet. Bu işte biraz önce ilk ortamdaki konuşmamızda da bunu ifade etmeye çalıştım. Yani Milliyetçi Hareket Partisi genelde bir kabuk değişikliğine doğru gidiyor. Gençleşmeye doğru gidiyor. Tabanın sesini de bir noktada dinlemeye başladı. Bu manada baktığımızda ilk il başkanımızın kendisinin istifa etme gerekçesi farklıdır. Ne olduğunu yakın zamanda da görürsünüz diye düşünüyorum. Muhtemelen kendisinden tabii ki bu açıklamayı beklemeyi düşünüyoruz ama muhtemelen mevcut muhtemel adaylarımızdan biri olma durumu söz konusudur. Bu bağlamda genel merkezimizin Türkiye genelinde yine bir siyasi bir taktiği var. Açıkçası her seçim dönemlerinde mevcut Türkiye genelindeki teşkilatlarda milletvekili adaylıklarıyla ilgili belirli bir takvim var. Biliyorsunuz bugün saat 5'e kadar, örnek veriyorum, ben şu anda mevcut il başkanı isem görevimi bırakmam gerekiyor. Genel merkezimiz bu konuda önceden hazırlıklıydı ve Türkiye genelinde şöyle bir karar açıkladı bütün teşkilatlara. Bu seçimlerde aday olmak isteyen mevcut yöneticilerimizin il başkanı, yönetim kurulu üyesi, meclis üyesi tarzında önceden kararlarını vermiş olmalarını, bu bağlamda önceden istifalarını vermiş olmalarını talep etti. Haliyle bunu neden yaptı? Geçmiş dönemlerde bunları gördük. Şimdi hazır bir teşkilat var. Bu teşkilat tam seçime 3 ay kala ben milletvekili adayı olacağım diye boşaltılırsa bu defa da sahada konuyu bilmeyen veya konuya uzak kalan kesimler tarafından bir seçime gidilmesi söz konusuydu. İlk il başkanımızın istifa etmesinin gerekçesinin çoğunluğu bu sebebe dayanıyor. İkinci konumda yine partimizin kararı doğrudur. Ne için? Geçmiş dönemde bir siyasi tecrübesi olan 5 seneye yakın il başkanlığı yapmış olan bir abimizin bu seçimi kongreye götürmesi doğru bir karar. Çünkü parti içindeki dengeleri kendisi çok iyi bilmekte ve bu ortamda kongreye hazırlık yapması doğal. Ama kongre esnasında bunu en başta söylediğim gibi kim aday olacak? İlla ki onun devam etmesi gibi bir durum söz konusu değil. Herkese o adaylık kapısı açık. Sonuçta çıkan sonuç ne olursa olsun hem genel merkezimiz hem mevcut olan adaylarımız bunu da takdirle karşılıyorlar. Hadise bu.
Evet, aldığınız oyla arayı açtınız ama seçimde bunu bir tabanın mesajı olarak da algılamak gerekir mi?
Evet. Ben açıkçası onu yine ilk bölümde ifade ettim. Ben pazar günü olsa da bu seçimi alırdım. Dediğim gibi daha erken açıklamış olsaydım bu arayı daha da çok açabilirdim. Buna da eminim.
Şimdi ilk bölümde de dillendirdiğiniz gibi gerek bölgede gerekse ilimizde yerel seçimdeki başarısına baktığımızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin, siz diyorsunuz ki doğru isimlerle seçime girilmiş olması etkili oldu.
Evet. Evet.
Şimdi son günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin asıl hedefi yerel seçimler gibi haberler ve yorumlar ortaya çıkmaya başladı. Genel seçim, evet yerel seçimdir diye.
Yerel mi? Evet.
Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Önümüzde bir genel seçim var. <laughs> Oldukça da az bir zaman kaldı. Yani şurada nereden baksanız bir 4 ay söz konusu.
Evet, evet. Şu anda önümüzdekine bakıyoruz.
Evet.
Yani öncelikli hedefimiz genel seçim. Yani yerel seçim elbette onu da planlamamız içinde gelecekte olması gereken doğrultuda o seçimlere hazırlıkta yapılacak ama ilk hedefimiz genel seçim.
Siz ve yönetimin...
Bununla ilgili açıkçası ben seçimin hemen arkasından akabinde 3 tane mevcut olan rakip muhtemel aday arkadaşlarımızın hepsini ziyaretlerimi ve telefon görüşmelerimi yaptım.
Hı hı.
Artık bizim parti içi mücadelemiz bitmiştir. Artık sahada hep beraber tek yumruk halinde genel seçimlere hazırlık yapmamız gerekiyor diye o daveti şimdiden yaptım.
Evet. Şimdi 4 ay dedim ben. 4 ay siyaseten çok kısa bir zaman.
Evet, ama biz hazırlıklıyız. Evet.
Hazırlıklısınız. Yani bu süreçte hem partinin yapılanması, çalışması, hem seçim hazırlıkları bizim için yeterli diyorsunuz yani bu süre.
Hepsi beraber yan yana yürüyebilir. Aynen, yeterli.
Evet.
Bizler 2 günde seçime girip kazanmış olarak merak etmeyin 4 ayda da o seçimi genel seçim boyutunda da başarıya ulaşırız.
Efendim, Türkiye'de son dönemin en büyük tartışma konularından biri, her ne kadar tabii seçim takvimi ilan edilince gündemden düşse de baraj tartışmaları oldu.
Evet.
Öncelikle neden yıllardır Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir baraj kaygısı vardır yoktur tartışması yaşanır? Niye bu böyle? Siz bu hareketin içinde olan bir isim olarak ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ben daha önceki dönemlerde de siyaset yaptığım için yani baraj altında kaldığımız dönemler de oldu bizim.
Hı hı.
Ve 80 sonrasında partim 1983'te Muhafazakar Parti adı altında başlayıp Milliyetçi Çalışma Partisi adı altında devam edip daha sonradan kendi 80 öncesindeki asıl ismimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüşünceye kadar hatırlar mısınız bilmiyorum. 1991 seçimlerinde ittifakla Islahatçı Demokrasi Partisi, Refah Partisi ve Milliyetçi Çalışma Partisi ittifakıyla tekrar mecliste temsil edilmeye başladık. O döneme kadar o dönemin merkez sağ partileri diye tabir edilen Anavatan ve Doğru Yol Partisi'nin ön planda olduğu seçimlerde hep sizin partiniz baraj altında, oyunuz boşa gitmesin, o sebepten dolayı oyunuzu bize verin, yoksa şu parti geliyor, bu parti geliyor kaygısıyla hep vatandaşlar yanlış algılara doğru yönlendirildi. Aslında bizim her zaman barajı aşacak oy kitlesine ve oy potansiyeline sahip olmamıza rağmen bu şekilde insanlarımızı yanlış algılarla kandırdılar. Devamında 99'da biliyorsunuz güzel bir heyecan yakaladık ve ittifak neticesinde koalisyon ortağı olduk. Tabii ki koalisyon ortağı olduğumuzda dönemler, o dönem çok yoğun ve zor şartlar altında olan dönemler, her ne kadar şimdiki mevcut hükümet hep bizi o dönemdeki iktidar ortaklığımızla ilgili suçlasalar da sonuçta biz tek başına iktidar değildik. Bu tek başına iktidar olmayan yapı, ben sonuçta ticaretin içinden geliyorum. Ortaklı bir yapıda ticaret yapmak kolay bir şey değil. Öncelikle ortakların birbirlerine güvenmesi gerekiyor. Şayet ben ortağımla aynı uyum içinde çalışamazsam tabii ki o işletmenin sonu aşikardır. Bu sebepten dolayı tek başına bizim suçlamamız mümkün değil. Haliyle tek başına o işletmeyi ben yönetiyor olsaydım, yani tek başına ben iktidar olsaydım, o zaman şu anda AKP diye bir parti de olmaz, açıkça onu da söyleyeyim. Şu anda çok daha iyi bir konumda bir Milliyetçi Hareket Partisi ile karşı karşıya kalırdık. Dolayısıyla bizim hiçbir zaman baraj kaygımız yok. Vatandaşın bize her zaman güveni söz konusu. Bizler bundan sonraki dönemlerde her zaman iktidara talibiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilk kurulduğu dönemden bu yana sadece bir dönem hariç sürekli her seçimde oylarını bir önceki döneme göre artırarak geldiğinde bütün siyaseti takip eden vatandaşlarımız da gözlemleyebilirler.
Evet. Peki baraj uygulamasını siz nasıl buluyorsunuz?
Şu andaki mevcut baraj uygulaması ile ilgili durumu da şöyle değerlendirebilirim. Biliyorsunuz ki bu baraj uygulaması 12 Eylül askeri ihtilal döneminin bize bıraktığı dönemden kaynaklı acı bir siyasi gerekçe. Tabii ki şu anda bu baraj uygulamasının olup olmaması noktası benim şahsi fikrim olarak söyleyeyim, parti fikrimden ziyade. Benim açıkçası bu konuyla ilgili şöyle bir durum söz konusu olsa çok da güzel olabilir. 550 milletvekilimiz var. 550 milletvekilimizin 100 milletvekilini Türkiye milletvekilliği gibi bir ortamda değerlendirirsek %1 alan partinin dahi mecliste temsil edilebileceği bir ortam söz konusu olur. Kalan 450 milletvekiliği ile ilgili baraj uygulaması hala devam edebilir. Bu da doğru yapıda iktidarların oluşabilmesi için yani sürekli böyle koalisyon pozisyonunun olmaması için de uygundur. Ve 100 kişilik bir Türkiye milletvekilliği durumu söz konusu olduğunda bu defa taban noktasında genel merkezin sıkıntı yaşadığı, genel merkezlerin sıkıntı yaşadığı doğrultudaki adayların da bu 100 kişilik liste içinden, çünkü partimize kesinlikle mecliste bakanlık yapabilecek, komisyonlarda görev alabilecek tecrübeli bürokratlara da ihtiyacı var. Haliyle onların da kendi iş hayatlarından dolayı siyasi alanda her zaman bulunabilmeleri mümkün olmadığı için tabana kendilerini anlatmaları zor oluyor. O kişilerin siyasete atılmaları da kolay olmuyor. Bu bağlamda bakıyorum ben olaya.
Evet. MHP her dönem iktidar alternatifidir dediniz. Son dönemde özellikle ben siyasi gelişmelere baktığımda sağdan soldan merkezden ülkücü tabana dair siyasi söylemlerin tavan yaptığını görüyoruz.
Evet. Evet.
Burada tabii ki şüphesiz her parti iktidar olmak düşüncesiyle seçimlere girer ama matematiksel anlamda da bu bir gözle görünür, hani yazılabilecek bir not olmasa da oy potansiyelinin galiba MHP'nin yüksek olduğunu da bir göstergesi mi?
Evet.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Tabii ki
Yani neden ülkücü tabana seslenme ihtiyacı duyuyor siyasiler?
sizlerin meslektaşlarının yakın dönemde vermiş olduğu bir söz var. Diyor ki %20'yi, hatta 18 dedi de ben 20 olarak görüyorum. 20'den aşağıya Milliyetçi Hareket Partisi alırsa ben mesleğimi bırakırım gibi bir söz var. Buradan Türkiye genelindeki havayı da aslında koklayabiliriz. Şimdi sizin bahsettiğiniz bağlamda Milliyetçi Hareket Partisi her zaman kendi iç dinamiklerine o söylemlerde mutlaka bulunmak zorunda. Ama dışında benim partimin içinde olmayan vatandaşlarıma da hitap edebilme noktasında olabilmem gerekiyor ki bizler iktidar olabilelim. Bu bağlamda ben şöyle bir örnekle bunu taçlandırırsak, AKP'nin geldiği 2002 seçimlerinden bu yana şu andaki 2014'e kadar, 2015'e kadar geçen süreçte bizler hep ekonomik noktada Milliyetçi Hareket Partisi'nin herhangi bir söylemi olmadığı gibi vatandaşta bir algı var. Tabii ki basın yoluyla bunlar aktarılabiliyor insanlara.
Şu andaki asgari ücretle 6 çeyrek altın alındığı bir dönem söz konusu. 2002'de AKP'nin geldiği dönemde 11 tane çeyrek altın alınıyordu bir asgari ücretlinin aldığı maaşla. Yani bizler büyümüş müyüz? Yoksa yarı yarıya kendimizin bireysel aile gücümüzün yarı yarıya küçülmüş müyüz? Değerlendirmeyi vatandaş bu noktadan bile rahatlıkla yapabilir. Yani bundan sonraki söylemlerimiz sadece ideolojik söylemler değil, ekonomik anlamda vatandaşa ekonomik rahatlık anlamında söylemler olacağını da şimdiden ben taahhüt edebilirim.
Evet. Gerek partinizin tabanının gerekse partinize sempati duyan seçmen kitlesinin Türk siyasetini peki yönlendirdiğini düşünüyor musunuz? Yani bugün iktidar partisinin mitinglerinde dönemin başbakanı çünkü ülkücü hareketten isimlere, o camiaya sesleniyor. Diğer tarafta bakıyoruz ana muhalefet partisinin lideri en zirve yaptığı nokta işte bozkurt çıkarması çok tartışıldı, konuşuldu.
Evet. Evet.
Bunlar birer gösterge midir?
Şimdi öncelikle bizler diğer siyasi partiler gibi taşıma mitingler yapmayız. Bizim kalabalığımız gerçek doğru kalabalıktır. Devamında diğer partilerin her zaman bizim oylarımıza bir gözü olmasını da doğal karşılıyorum. Sebebine gelince bizlerin oyları onlara geçtiği takdirde kendilerinin bir yerde olabileceğini kendileri de biliyor. Yani mevcut hükümetin bir tabanı yok ki. Mevcut hükümetin elbette ki benim bahçeme göz dikme gibi bir durumu söz konusu olur. Bunu da dönem dönem her dönem içinde kendine göre siyaseten kullanma noktasında görüyorum ben. Bunu da bu dönemden sonra bizim kendi iç dinamiğimiz içindeki olan insanlarımızın artık kanmayacağını, partimizde herkese kapımızın açık olduğunu, yani siyaseten kimsenin önü kapalı değil sonuçta. Yani dışarıda olmalarına gerek yok. Bugünden önce parti dışına çıkmış olan, yine bizim gönüldaşlarımız olan ülkücüleri de tekrar partimize davet ediyoruz.
Evet. İktidar Partisi önümüzdeki genel seçim için çıtayı yükseltti. 400 milletvekili söylemleri dillendiriliyor.
Aksine onlar önce bir yani iktidarı bırak koalisyon ortağı olabilecekler mi? Acaba o sayıya ulaşabilecekler mi? Onu düşünsünler. Onların hedefinde anayasayı değiştirmekle ilgili böyle bir hedefleri var. Bu da aslında Türkiye'nin yapısını bozmakla ilgili bir hedeftir. Yani bugün bu bakışı gönül arzu ediyor ki kendilerine göre doğru niyetle algılasınlar. Ama onların niyeti kötü olduğu için 400 milletvekilliğini kafalarından geçiriyorlar. Ama benim vatandaşım onun önüne set geçecektir.
Yanılıyorsam affınıza sığınıyorum ama partinizin oylarının adeta tavan yaptığı, zirveye çıktığı bir dönem, koalisyon ortağı olduğunuz son dönem.
Estağfurullah. Evet.
Oradaki özellikle terörist elebaşının yakalanması ve mahkeme karşısına çıkartılması da tabii koalisyon ortağı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni tarihe geçirdi.
Evet. Evet.
Böyle bir sürecin hemen ardından seçim sonuçlarının çok farklı şekillenmesini nasıl değerlendirirsiniz? O günden bugüne Türkiye'de çok şey değişti mi? O seçmenin algısı değişti mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şunu öncelikle hatırlatmak lazım. Vatandaşlar da o konuda dönem uzun dönem olduğu için terörist başının yakalanması bizim dönemimizde değildi. Bizden önceki dönemde yakalanmıştı. Fakat yargılanması tabii ki bizim dönemimizde söz konusu oldu. Ama sonuçta idamla ilgili yasa meclisten geçiyor. Mecliste benim sayım belli. Benim sayım 276'nın üstünde değil. Benim milletvekillerimin her birinin vermiş olduğu karar belli. O dönemde terörist başının idam edilmesini engelleyenlerin de hayır diyenlerin de oyları belli. Şu andaki mevcut iktidar. Şu andaki mevcut iktidarın yönetim milletvekilleri. Benim milletvekillerimin hepsi terörist başı ile ilgili imzayı idama evet şeklinde vermiştir. Ama algı yöntemiyle sanki benim dönemimde terörist başının asılmadığı gibi bir söyleme doğru sürekli kaşınarak 10 senedir de önümüzde temcit pilavı gibi sağ olsun birileri döküyor.
Onun haricinde ama genel bir yargı da vardı. Onu da hatırlatayım. Terörü bitirirse Milliyetçi Hareket Partisi bitirir gibi bir toplumda yargı vardı.
Evet. Evet.
Şimdi geldiğimiz noktada terörle ilgili siyaseten ülkenin değişimine baktığımızda terörle ilgili çözüm beklentisi, tercihi halkın sizce değişti mi, aynı mı?
Aynı.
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 Nasıl özetleyebilirsiniz onu?
Neden aynı?
Buyurun.
Şimdi yine bir algı operasyonuyla vatandaşlara hep şu sürekli pompalandı. Yani anaları ağlamasın diyerek artık şehit gelmiyor bağlamında bakılarak burada insanlarımızın bu acısını mevcut hükümet yanlış kullandı. Aslında sahadan terör örgütü değil, benim devletim çekilmek zorunda bırakıldı. Çünkü hükümetler o programları uygulayan kişiler. Şimdi siz Cizre'de olan olayları, Hakkari'de olan olayları, yani üstüne gitseniz, bastırmaya kalksanız terör olayları devam etmeyecek mi sanıyorsunuz? Yani bizde bu yaklaşım var da karşı taraftaki bu yaklaşımın iyi niyetli olduğunu mu sanıyorsunuz? Yani orada gelin hep beraber kardeşçe yaşayalım diyen belirli bir kesim olduğu kadar Bu hadiseleri taviz olarak algılayan, artık ok yaydan çıktı gözüyle bakan bir kesimin olduğunu da unutmamak gerekiyor. Yani bizler oraya ne zaman hayır artık bu şekilde olmayacak diye bir hükümetin bir kararı ile terörün devam edeceğini hemen görebilirsiniz.
Fırsat olarak kullanıyor bu süreç diyorsunuz.
Aynen öyle, evet.
Efendim son bir dakika diyor arkadaşlar, onu işaret ediyorlar. Ben bir kez daha görevinizde başarılar diliyorum. Sizin nazarınızda yeni yönetime ve tabii ki partinize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz Milliyetçi Hareket Partililere son birkaç cümleyle neler söylemek istersiniz?
Ben şunları ifade etmek isterim. Açıkçası bizim parti içi yarışımız bitti. Artık hep beraber önümüzdeki seçimlere tek yumruk halinde vatandaşımızın karşısına geçip seçimlerde, sahada hep beraber çalışmayı bekliyorum. Partilerimi de buna davet ediyorum.
Evet. Peki, kolaylıklar, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Yasin Öztürk'tü konuğumuz. Denizli konuştuk, siyaseti konuştuk, ülkedeki genel görünüme bir baktık, değerlendirmelerini aldık. MHP Denizli yeni bir dönem başladı. Bu yeni dönemde neler yapmayı düşündüklerini de paylaştı Sayın Öztürk bizlerle. Bir başka programda farklı bir konu ve konukla karşınızda oluncaya dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.